Biz eksiyiz. Üç kardeş olarak burada oturuyoruz. Rojin şu an yanımızda olabilirdi.
Ben Rojin'in arkadaşıyım. Rojin asla intihar etmedi. Rojin'in hayalleri vardı, umudu vardı. Geleceğe olan kaygısı hiçbir zaman yoktu. Ama sanki Rojin intihar etti diye devlet koruyor, devlet korumasın ve biz artık ölmek istemiyoruz. Ölmek istemiyoruz. Kadınlar ölmesin, çocuklar ölmesin, insanlar susmasın. Şu an herkesin birlik olma zamanı. Rojin intihar etmedi. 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 Rojin asla intihar etmedi ve biz asla ölmek istemiyoruz. Anneler ağlamasın. Anneler ağlamasın. Anneler ağlamasın. Yazık Rojin'in ailesine yazık. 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 Yazık bu aileye yazık. Birlik olma zamanı, güç olma zamanı. Susmayın. Susmayın. Susarsak ölürüz. Susarsak eksiliriz. Susarsak parça parça dağılırız. Dağılmayalım. Dağılmayalım. Birlik olalım. Güç olalım. Bu aileye destek verelim. Yeter artık. Edi besse. Edi besse. Edi besse.
İntihar değil, bu bir cinayet. İntihar değil, bu bir cinayet. İntihar değil, bu bir cinayet. İntihar değil, bu bir cinayet.
İki yıl önce Batman'a Rojin'le birlikte sınava girdim. İki saat boyunca Rojin bana hayallerinden, gelecek olan umudundan söz etti. Rojin asla intihar edemez. Bana ben öğretmen olacağım. Babamın yaptığı zor işten onu kurtaracağım. Hiçbir zaman Rojin intihar etmedi. Dünya tersine de dönse beni buna, aileyi buna hiçbir şekilde kimse ikna edemez, inandıramaz. Rojin bana hayallerinden söz etti. Etten, kemikten ben buradayım. Canlı bir şekilde dile getiriyorum. Diyorum ki Rojin asla intihar etmedi. İsmim kadar, hayallerim kadar, umudum kadar o Kadar eminim ki Rojin intihar etmedi. Bu aileye destek çıkın ki katiller ortaya çıksın.
İntihar değil, bu bir cinayet. İntihar değil, bu bir cinayet. İntihar değil, bu bir cinayet.
Bu ülkede, bu ülkede yaşamak çok pahalı ama ölmek çok ucuz. Ve biz asla ölmek istemiyoruz. Ölmek istemiyoruz. Rojin'in annesinin neler çektiğini ben biliyorum. Aramızda üç metre mesafe bile yok. Rojin'in annesi Aygül abla komşumuz. Onlar eve güneş girmesin diye perdeyi çekmiyorlar. Buna ben şahidim. Ben ve kimse bizi bir şekilde inandırmasın, demesin ki Rojin intihar etti. Rojin intihar etmedi. Devlet bunu aleni aleni koruyor. Koruyor bunu artık. Ve çıkın, öldüren kimse, bu pisliği yapan kimse erkek gibi yürekli bir şekilde çıkıp desin ki evet ben yaptım, ben yaptım, ben yaptım, ben yaptım. Yazık, anneler ağlamasın, anneler ağlamasın, çocuklar ölmesin. Yazık, bize yazık, insanlara yazık. Ve artık öyle bir şekil aldı ki ölüm bir tek fakirlere zimmetli. Ölüm bir tek fakirlere, yani bize zimmetli. Biz ölmek istemiyoruz. Ölmek istemiyoruz. Rojin intihar etmedi. Rojin asla asla intihar etmedi. Sesimizi bu meydanda duyun. Haykırışımızın sesini duyun. Bir yıl geçse de, beş yıl geçse de, asırlar geçse de biz bu davayı aile için, Rojin için, Gülistan Doku için, Ahmet için buradayız ve daima burada olacağız.
Koruma, aklama, hemen şimdi yargıla.
Koruma, aklama, hemen şimdi yargıla. Hepimiz hesap ver! Rektör bize hesap ver!
Bize hesap ver. Rektör bize hesap ver. İntihar değil, bu bir cinayet. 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 İntihar değil, bu bir cinayet.
Rojin, Rojin Kabaiş için Adalet Komisyonları olarak Rojin'in kaybedilmesinden katledilişine giden süreci adım adım takip eden kadınlarız. yirmi bir yaşında bir üniversite öğrencisi olan Rojin, yirmi yedi Eylül iki bin yirmi dört günü gecesi kaldığı K Y K yurdundan çıktı ve bir daha geri dönemedi. Tam on sekiz gün boyunca arandı. Cansız bedeni en son görüldüğü yerden yirmi kilometre uzaklıkta Van Gölü kıyısında akıntının tersi yönünde bulundu. Otopsi raporu yirmi sekiz gün bekletilerek ne avukatlarla ne de aileyle paylaşılmadı. Otopsisinde bedeninde iki farklı erkeğe ait D N A bulundu. Ancak bu D N A'ların kime ait olduğu ve bedeninin neresinde bulunduğu geçtiğimiz bir yıldır açıklanmamıştı. Rojin intihar etti diyerek soruşturma dosyası kapatılmaya çalışılıyordu. Biz geçtiğimiz bir yıl boyunca her bir karanlık noktayı aydınlatmak için sokakta, sosyal medyada veya hayatın her alanında bulunduğumuz her yerde Rojin'e ne oldu sorusunu sorduk. Rojin'i unutturmadık. Bu mücadelemiz sonucunda A T K, Rojin'in otopsisinde bulunan iki farklı erkeğe ait olan D N A için bedenin neresinde olduğu bilgisini içeren raporu dosyaya ekledi. İki farklı erkeğe ait D N A göğüs bölgesinde ve vajinanın iç bölgesinde tespit edildi. Bu bulgularla beraber Rojin'in katledilişini artık intihar ya da şüpheli durum diyerek geçiştirilemeyecek hale geldi. Aksine cinsel saldırı, cinsel saldırı ihtimalinin etkin bir şekilde araştırılması gerekmektedir. Geçtiğimiz bir yılda erkek yargı, kadınların yaşam haklarını korumak, Rojin için adalet sağlamak ve failleri açığa çıkarmak yerine kamuoyunu susturmaya çalıştı. Adli tıp raporlarından kamera görüntülerine, telefon sinyallerinden D N A örneklerine kadar pek çok kritik bulgu ya kamuoyundan gizlendi ya da çelişkilerle dolu bir şekilde bazı medya gruplarınca aktarıldı. Mücadelemizle ortaya çıkardığımız gelişmeler ışığında şimdi Rojin'in bedeninde bulunan iki erkek D N A'sının kimler olduğunu tespit edip şüpheliler gözaltına alınmalıdır. Adli Tıp Kurumu iki erkek D N A'sının kimlere ait olduğunu dosyaya sunmak ve kamuoyuna açıklamak zorundadır. İntihar etti diyerek Rojin'in katledilişinin üstü örtülmeye çalışıldı. Hukuki dayanaktan yoksun bir şekilde dosyaya kısıtlılık kararı getirildi. Dosyaya yeni atanan, atanan savcı ile bu kısıtlama kararı kısmi bir şekilde kaldırılmıştı. En baştan beri bu somut herhangi bir gerekçesi olmayan kısıtlılık kararının dosyanın selameti için değil, gerçeklerin aileden ve avukatlardan gizlenmesi için getirildiğini biliyoruz demiştik.
Adli Tıp Kurumu'nun Rojin'in otopsi raporunu dosyaya eklemesiyle öğrendik ki savcı ve A T K bir yıldır ellerinde bulunan bilgileri gizlemişlerdir. Bu delillerin karartılmasıdır. Deliller gizlenerek suç işlenmiştir. Bu açıkça bir kadın cinayetine ortaklıktır. Van Barosu ve Amed Barosu ortak yaptığı açıklamada A T K hakkında suç duyurusunda bulunduğunu aktardılar. Biz de sürecin takipçisi olacağız. Rojin'in adaletini sağlamak için bütün kentlerde sokaklara çık- çıkmaya, adalet mücadelemizi büyütmeye devam edeceğiz.
Herkes biliyor ve birisini demek ki ya oğludur, ya sırtı kuvvetlidir, ya da buna kimse erişemiyor ki Rojin'in katilini ortaya çıkaramıyoruz. Yazıklar olsun. Ben şunu söylüyorum. Neden? Neden hep kadınlar katlediliyor? Neden hep kadınlar? Bakın şunu söyleyeyim. Beş yıldan beridir Gülistan Doku'nun cesedi de bulunamıyor. Bulunamıyor. Bu yarın, yarın bana ne olur demeyin. Korkmuyoruz arkadaşlar. Bir kadın var burada. Bir kadının cesedini bulamıyor musunuz? Kimler tarafından katledildi? Rojin kimler tarafından katledildi? Hepimiz babayız. Hepimiz evlat sahibiyiz. Bir empati kurabiliyor musunuz? Rojin'in babasının yerine geçebiliyor musunuz? Ya da Gülistan Doku'nun annesinin yerine geçebiliyor musunuz? Cesedini bulamıyorlar. Rojin de aynı öyle. Devlet bu konuya el atsın. Kim olursa olsun, kim olursa olsun, bunu yapan evine hapis gitsin.
Toksikolojik ve histopatolojik analizler sonucunda hazırlanan bu rapora ek olarak İstanbul Adli Tıp Kurumu'ndan konuya ilişkin ek bir uzman mütalası talep edilmiştir dedi.